Merhaba arkadaşlar. Üsküdar Belediyesi Profesör Doktor Hayrettin Karaman Çocuk Akademisi Tarih Öğretmeni Muhammed Nezir Adak. Bu videomuzda sizlerle beraber Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mayıs ayında yayınladığı çalışma sorularını çözeceğiz. İlk olarak Edirne İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı soruları çözelim. 19. yüzyılın yukarıdaki özellikleri verilen fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir? 19. yüzyılın başından itibaren Osmanlı Devleti'nde yaşayan azınlıklar Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı milliyetçilik düşüncesinin etkisi ve Avrupalı devletlerin kışkırtması ile ayaklandılar. Bu ayaklanmaların sonucunda Osmanlı Devleti daha da zayıfladı. Devleti kurtarmak isteyen bazı aydınlar ve yöneticiler çeşitli fikirler geliştirdiler. Bu fikirlerden birinde dil, din, ırk ayrımı yapılmaksızın eşitlik sağlayacak ve bütün milletleri kapsayacak bir üst kimlik oluşturmak amaçlandı. Bu düşüncenin temelinde gayrimüslimleri devlete bağlı tutma fikri yatıyordu. Bu fikir Jön Türkler ve İttihatçılar tarafından da desteklendi. Bu fikrin etkisiyle Tanzimat ve Islahat fermanları ilan edildi. Kanun-i Esasi kabul edilerek meşrutiyet yönetimine geçildi. Yukarıda özellikleri verilen fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Osmanlıcılık arkadaşlar. Dili, dini, ırkı ayrım gözetmeksizin herkes Osmanlı vatandaşı olarak görür, herkese eşit bir şekilde yaklaşır. Metinde bununla alakalı bir açıklama var zaten. Türkçülük fikir akımı, batıcılık fikir akımı ve İslamcılık fikir akımı ile alakalı bir açıklama yok. Birinci sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. İkinci soruya geçiyoruz. Trablusgarp Savaşı ile alakalı bir harita var karşımızda. Verilen haritadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar harita soruları da tıpkı size verilen işte metne göre cevaplayın, parçaya göre cevaplayın sorularından bir farkı yok. Metne göre, parçaya göre nasıl hareket ediyorsak harita sorusunda da haritada verilen bilgiler doğrultusunda sorumuzu çözeceğiz. İtalya deniz yolu ile Trablusgarp'a asker çıkarmıştır. Buradaki gemilerden Trablusgarp bölgesine İtalyanların asker çıkardıklarını görebiliriz. İtalyan donanmasını temsil eden görseller. İtalyanlar Çanakkale Boğazı önlerine de donanma göndermiştir. İtalyan donanması Trablusgarp'ta olduğu gibi Çanakkale Boğazı'nda da bulunuyor. B seçeneğini eledik. Osmanlı Devleti Trablusgarp'a vatansever subaylarını yollamıştır.
Bekletelim. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp ile karayolu bağlantısı bulunmamaktadır. Osmanlı Devleti'nin sınırlarını pembe olarak gösterilen yerleri görüyorsunuz ekranda. Arada Mısır var. İngiliz sömürgesi altında yaşıyordu. İngiltere'nin buradaki varlığından dolayı Osmanlı Devleti'nin bölgeye karayolu bağlantısı bulunmamaktadır arkadaşlar. D seçeneğine de ulaşırız ama parçada, haritada bize bölgeye vatansever subayların gönderildiği ile alakalı bir açıklama yok. Normalde bu bilgi doğru ama haritada verilmediği için ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği olacaktır. Üçüncü soruya geçiyoruz. Aşağıda Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları öncesi ve birinci ile ikinci Balkan Savaşları sonrası durumu gösteren haritalar verilmiştir. Birinci Balkan Savaşı öncesi Balkanlar, Birinci Balkan Savaşı sonrası Balkanlar ve İkinci Balkan Savaşı sonrası Balkanlar. Verilen haritalardan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Haritaya göre cevap vereceğiz. Haritada hangi bilgi verildiyse onu bulup eleyeceğiz. Soru çünkü bizde söylenmeyeni bulmamızı istiyor. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları öncesi Sırbistan ile kara sınırı vardır. Bakalım. Balkan Savaşı öncesi Balkanlar, Osmanlı toprakları mor olarak ifade edilen bölge, belirtilen bölge. Sırbistan'la karayolu bağlantısı var Osmanlı Devleti'nin. A seçeneğine ulaşabiliriz. Osmanlı Devleti 2. Balkan Savaşı'nda Edirne'yi geri almıştır. Öncesinde Edirne'yi kaybettik mi geri alıyoruz? Evet arkadaşlar. 1. Balkan Savaşı'nda Edirne bölgesi kaybediliyor. Midye Enes hattına kadar Bulgaristan topraklarını genişletiyordu. İkinci Balkan Savaşı sonrası Edirne bölgesi Bulgaristan'dan geri alınacaktır. B seçeneğine de ulaşabiliriz. C seçeneğine bakıyoruz. Osmanlı Devleti 1. Balkan Savaşı'nda toprak kaybetmiştir. 1. Balkan Savaşı öncesi topraklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Balkan Savaşları ile beraber Midye Enes hattına kadar, Trakya'ya kadar, Doğu Trakya'ya kadar Osmanlı Devleti geri çekiliyor. Ciddi bir toprak kaybı söz konusu. C seçeneğine de ulaşabiliriz. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları sonunda sadece Bulgaristan ile kara sınırı kalmıştır. Sadece Bulgaristan ile değil, aynı zamanda Yunanistan'la da Osmanlı'nın sınırı kaldığı için D seçeneğindeki bilgi yanlış. Soru söylenemeyeni bulmamızı istediği için sorumuzun doğru cevabı, üçüncü sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği olacaktır. Dördüncü soruya geçiyoruz.
Mustafa Kemal'in Başkomutanlık Meydan Savaşı'na ilişkin sözlerinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek güç ve kahramanlığını tarihe bir kez daha geçiren büyük bir eserdir. Bu eser, Türk milletinin hürriyet ve bağımsızlık düşüncesinin ölümsüz bir abidesidir. Bu eseri yaratan bir milletin evladı, bir ordunun başkomutanı olduğum için bahtiyarlığım sonsuzdur. Mustafa Kemal'in Başkomutanlık Meydan Savaşı'na ilişkin sözlerinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamayanı bulacağız arkadaşlar bu soruda. Zaferin kazanılmasında Türk ordusunun komuta heyetinin etkisi büyüktür. Zafer Mustafa Kemal'i mutlu etmiştir. Zafer ile milli egemenlik yolunda büyük bir adım atılmıştır. Harekat öncesinde planlama ve hazırlık yapılmıştır. Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ifadesinden harekat öncesi planlama ve hazırlık yapıldığını öğrenebiliyoruz. D seçeneğine ulaşırız. Zafer Mustafa Kemal'i mutlu etmiştir. Başkomutan olduğum için bahtiyarlığım söz konusudur demiştir Mustafa Kemal. B seçeneğine de ulaşabiliriz. Zaferin kazanılmasında Türk ordusunun komuta heyetinin etkisi büyüktür. Türk subay ve komuta heyetinin yüksek güç ve kahramanlığı ifadesinden A seçeneğine de ulaşırız ama zafer ile milli egemenlik yolunda büyük bir adım atılmıştır. Bununla alakalı bir açıklama olmadığı için dördüncü sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Beşinci soruya geçiyoruz. Asım Gündüz'ün sözlerinden hareketle Atatürk'ün kişilik özelliklerinden hangilerine ulaşılabilir? Doğup büyüdüğü Selanik'in batıya daha çok bağlantılı bulunması sebebiyle olacak dikkat çeken fikirleri vardı. Etrafına topladığı arkadaşlarıyla cesaretle konuşur. Birinci öncüle ulaşabiliriz, cesurdur demiş. Ve onları güzel konuşmasıyla kısa zamanda tesiri altına alırdı. Hitabeti güçlüdür. Güzel konuşmasından bunu çıkarabiliriz. 1-2'ye ulaşabiliyoruz. Bizler vatan, millet ve Türklük fikirlerini ilk defa Harp Akademisi sıralarında ondan duymuştuk. Vatan, millet ve Türklük fikirleri milliyetçi özelliğini ortaya koyar. 1, 2 ve 3'e de ulaşabiliriz. 5. sorumuzun cevabı B seçeneği Bursa olacaktır.